Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine çok güzel bir kurabiye yapacağız. Bunun için 200 gram oda sıcaklığındaki tereyağını karıştırma kabına alıyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı fındık. Şimdi malzemelerimizin hepsi bu kadar. Güzelce karıştırıp yoğuruyorum. Hatta şöyle unumu da ilave edeceğim. Unumu da şöyle birazını ilave ediyorum. Un konusunda her zaman kontrollü olmakta fayda var. Hamurumu yoğurdum. Yaklaşık 3,5 su bardağı un kullandım. Un ilavesinde kontrollü olmayı ihmal etmeyin. Şimdi normalde tezgahın üzerinde açabilirsiniz ama kolaylık olması açısından ben şöyle iki yağlı kağıt arasında açacağım. Şöyle biraz hamurumdan alıyorum. Şöyle ben hamurun da kıvamını göstereyim. Bakın şöyle yumuşak bir hamur oluyor. Bu yağlı kağıtları sonrasında silip tekrar kullanabilirsiniz. Şöyle bir aparatla şekil vereceğim. Sadece yuvarlak şekilde verebilirsiniz. Hatta ben şöyle yarısını keseyim.
Böyle de şekil verebilirsiniz. Kurabiyelerimi sıcak fırında 165-170 derece arasında pişireceğim. Bitter ve sütlü çikolata karışımını benmari usulü eriteceğim. İsterseniz paket çikolata da kullanabilirsiniz. Kurabiyelerim benim fırınımda 18 dakikada pişti. Siz de kendi fırınınıza göre pişme süresini ayarlayın. Tamamen kızarmadan fırından çıkartabilirsiniz. Ben yine her zaman yaptığım gibi biraz daha fazla kızarttım. Şimdi çikolatalarım da güzelce eridiler. Biraz ılımasını bekledim. Şimdi de kurabiyelerimle buluşturacağım. Tercihinize göre istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sadece uç kısımlarını çikolataya daldırıp çıkartıyorum. Çikolatanız soğurken ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Kabuk bağlamasın. Yapımı oldukça kolay olan ve çok lezzetli olan kurabiyelerim hazır. Umarım ilginizi çeker ve deneme şansınız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.